Herkese selam arkadaşlar. Şimdi biz marketten geldik. Neler aldığımı göstereceğim. Bu arada videoyu akşam başlatıyorum ama yarın devam edeceğim. Günlerden salı bugün. Akşam saat 8.30. Şöyle neler aldığımı göstereyim. Artık yarın devam edeceğim devamına. Şöyle bir brokoli aldım. Taner'e yarın brokoli çorbası yapacağım. Aşırı iştahsızlığı var. İnşallah bunu da içer. Şöyle kıvırcık aldım. Semizotu çok güzel göründü. Semizotu aldım şöyle bir demet. Patates. Şöyle 3 tane havuç aldım. Çok havuç tüketmiyoruz ama yarın dediğim gibi brokoli çorbası yapacağım Taner'e. Şöyle sütlü yapıyorum. Ben zaten yarın çekeceğim onu da detaylı bir şekilde. Orada göreceksiniz. O yüzden aldım havucu da. Şöyle birazcık elma aldım. Şimdi Taner'e biraz bir tane vereceğim. İstedi. Bir de kahvaltılarımızın vazgeçilmezi salatalık aldım. 2 tane de şöyle süt aldım. Dediğim gibi videoyu yarın devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi sadece bir açılış yapayım. Neler aldığımı göstereyim dedim. Açıkçası neler yapacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum Taner'e. Yani gerçekten aşırı bir iştahsızlığı var. Böyle vitamini de çok beslenemiyor maalesef. Et, tavuk hiçbir şey yemediği için. O yüzden şöyle bir brokoli çorbası yapayım dedim. İçine patates koyuyorum falan. Böyle besleyici oluyor bence unla sütü falan. Neyse her neyse. Yarın göstereceğim zaten, çok konuştum. O zaman yarın görüşürüz.
Şimdi kahvemi aldım gördüğünüz gibi ve salonu geçtim arkadaşlar. Umarım burada ışık iyidir çünkü mutfakta çok kötü. Işık yok mutfakta. Aslında o tezgahın arasına bir led ışık tekrar yapacağız. Benim diğer mutfağımda da vardı biliyorsunuz. Henüz buraya yapamadık. Buraya da yapacağız. O zaman birazcık daha aydınlık olur diye düşünüyorum ama şu an gerçekten karanlık. O yüzden çok fazla orada çekim yapmak istemiyorum aslında. Her neyse şimdi ben mutfağımı gördüğünüz gibi günlük bir şekilde temizledim. Makineyi çalıştırdım ve kahve yaptım kendime bir tane. Oturdum şöyle bir karşınıza geçeyim, birazcık sohbet edelim istedim. Size şimdi bir şeyden bahsedeceğim. Bunu <laughs> ilk defa söylüyorum. YouTube'da bu sanırım şimdiki atacağım video ile birlikte 26 tane videom var. 26 günlük vlog çekmişim yani. Ancak bundan hiç kimsenin haberi yok arkadaşlar. Yani ne benim ailemin ne de eşimin ailesinin haberi yok. Bu işi yaptığımı bilen tek kişi Servet, eşim yani. Daha henüz söylemedim. Ne zaman söyleyeceğimi de bilmiyorum. Söylemek istemememin sebebi şu an, daha doğrusu başlarda söylemek istemedim çünkü yapabilecek miyim? Önce denemek istedim. Kendim denemek istedim. Önce kendimi kendime kanıtlamak istedim açıkçası. Çünkü bir işi başlayıp başaramıyorum, beceremiyorum deyip bırakmak doğru gelmiyor bana ama en azından denemek, hani deneme yanılma yöntemiyle kendimi görmek istedim. Belki de yapamayacaktım ve bırakacaktım ama şu an öyle bir niyetim yok. Ama henüz yine söylemedik dediğim gibi. Biraz daha zamana ihtiyacım var galiba. Çünkü video çekmeye başladım. Daha önce kamera karşısında hiçbir şey yapmadığım için ilk çekmeye başladığımda zaten zorlanıyordum. Hala bile zorlanıyorum. Yani kendim böyle kasıyor gibiyim. Ondan sonra ama tanımadığım insanların beni izlediğini bildiğim için sanırım biraz daha rahatım. Bunu kendi ailem ya da eşimin ailesi, ya tanıdığım insanlar olduğunda biraz daha ekran karşısında gerileceğimi düşündüğüm için ilk başta söylemek istemedim aslında. Şimdi çok iyi gidiyor. En azından daha rahatım kamera karşısında dediğim gibi. Bir yandan da kahvemi içeyim, soğutmayayım. Çok güzel. <clears throat> Her neyse dediğim gibi bunu burada ilk defa söylüyorum. O şekilde arkadaşlar size bunu söylemek istedim. Paylaşmak istedim bunu sizle. Henüz kimse bilmiyor dediğim gibi. Eğer biraz daha büyümeye devam edersem, her şey güzel giderse, bu şekilde devam ederse yakında söyleme planım var.
Heyecanla o günü bekliyorum. Bakalım ne tepki verecekler. Çok merak ediyorum gerçekten. Bu yüzden bana destek olmayı, lütfen videoma abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi ben kahvemi içeyim. Bu arada günümü planladım. Çok bir şey yapmayacağım. Yine günlük bir vlog olacak zaten. Evin içerisinde ne yapıyorsam onu çekeceğim. Çamaşır atacağım makineye ama öncesinde hani çektiğimiz, deterjan koyduğumuz bölüm var ya, orası biraz kötü olmuş. Önce onu temizleyeceğim. Ondan sonra makineyi çamaşır atacağım. Dediğim gibi dün de çamaşır yıkamadım. Şöyle çarşaflar falan vardı. Koltuk örtüleri vardı. Onları atmış yıkamıştım. Efendim bir tane. Bu arada Taner'in pazar günü doğum günü olacak. Aslında pazartesi doğum günü. Ama biz herkes daha rahat gelebilsin diye pazar günü yapacağız. 3 yaşına girecek benim oğlum, değil mi anneciğim? Öyle o zaman kahvemi içtikten sonra yerlerle görüşürüz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çıkarıp temizleyeceğim. Temizledim arkadaşlar. Siz de gördünüz zaten ama elimde telefonla gösteremedim. Nasıl çıktığını göstereyim buranın. Şurada bir mavi kısım var. Zaten göstermiş, el izi var burada, el şeyi. Şuraya bastırıp çekiyorsunuz aşağı doğru. Bu kadar. Sadece buraya bastırıp burayı çektiğinizde çıkıyor. Göstereyim hemen. Şöyle bastırıyorum ve çekiyorum. Buraya basmazsanız çıkmıyor zaten. Takarken de direkt bu şekilde takıyorsunuz. Bunu da göstereyim. Belki bilmeyenler vardır.
Sizi nereye koyacağımı bilemedim arkadaşlar. Işık o kadar kötü ki nereye koysam kötü yani. Her neyse ben şimdi brokoli çorbasını yapmak için geldim mutfağa. Brokolilerimi sirkeli suya koydum, yaprak ayırdım birazcık böyle. Şimdi malzemeleri doğrayacağım. Havucumu, patatesimi, soğanımı şöyle doğramaya başladım. Hızlı bir şekilde doğrayayım. Açıkçası bu çorba benim çok sık yaptığım bir çorba değil. Ama dediğim gibi Taner'de bir iştahsızlık var. Vitaminli çok beslenmiyor çünkü çok seçici. Zaten seçiyordu ama daha da seçmeye başladı. Hiçbir şey yemiyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün sebzeleri doğradım. Biraz ufaklı doğramaya çalıştım ki güzelce haşlansın. Bunlar haşlanana kadar sıcak suda böyle kaynayacaklar. Haşlandıktan sonra da sütlü, unlu sosumuzu hazırlayacağız. İçine dökeceğiz. Ben biraz kendi kafama göre yapıyorum açıkçası. Dediğim gibi sadece brokoli de kullanabilirsiniz. Mesela havuç kullanmayabilirsiniz ya da patates kullanmayabilirsiniz. Soğan da kullanmayabilirsiniz. Tamamen kendi kafanıza göre yapabilirsiniz. Ben bu şekilde brokolinin acılığını biraz daha öldürmesi adına patates de koyuyorum. Hem lezzet versin hem de daha da besin değerini yükseltmesi için bu şekilde yapıyorum. Şimdi kaynayana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra devam edeceğiz birlikte. Şöyle tereyağı koyuyorum. Daha doğrusu ben normal yağ koydum. Siz tereyağı koyabilirsiniz. Böyle daha iyi olur tabii ki. Ardından o eridiğinde bir yemek kaşığı da un koyacağım. Ya da ben sizi şu tarafa alayım. Şimdi dediğim gibi bir yemek kaşığı yağı içine koydum. Eriyince de bir yemek kaşığı unla kavuracağım. Un kokusu çıkana kadar kavurmamız gerekiyor. Artık sebzelerimi kapatabilirim. Hepsi haşlandılar. Bu arada ben bir yandan da Masumlar Apartmanı'nın final bölümünü izliyorum. Şu son bir saatim falan kaldı bitmesin diye uğraşıyorum galiba. Bilmiyorum. Gerçekten güzel bir diziydi ve bitti arkadaşlar. Ve bu arada Sadakatsiz'in de bu akşam son bölümünü izleyeceğim. İki tane dizi izliyordum. İkisi de bitiyor yani aynı gün.
Daha da bir diziye başlamam diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten izlemeden duramıyorum ben. Bir yemek kaşığı da un koyacağım. Biraz daha koyayım. 1,5 yapayım ben bunu. Dediğim gibi göz kararı yapıyorum. Şunları karıştıralım. Bu arada biraz önce kapı çaldı ve Taner'e aldığım hediye geldi. Normalde 1 su bardağı süt. Ancak 2 su bardağı da kullanabilirim. Şöyle. Şöyle bir karıştırayım önce bir su bardağıyla. Siz bu çorbayı nasıl yapıyorsunuz ya da yapıyor musunuz? Ve dediğim gibi gerçekten varsa sizin de önerebileceğiniz böyle değişik ve protein ağırlıklı besleyici çorbalar bana yorumlarda belirtirseniz çok hoşuma gidiyor gerçekten. Beni çok mutlu edersiniz. Zaten videolarımın altına yorum geldiğinde inanılmaz mutlu oluyorum. Evet, biraz daha koyacağım ben. Yani yarım su bardağı daha ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, bütün sebzelerimi unlu, sütlü harcımın içine koydum. Şimdi biraz da şuradaki sudan koyacağım, ilave edeceğim. Biraz da bu şekilde kaynayacaklar. Sonra blender yapacağız. Bu arada tuzunu ve karabiberini de atacağız. Bu şekilde. Şimdi parka geldik arkadaşlar. Günlük park dozumuzu almak için. Servet'in gelişine yakın çıkardım ki BİM'e uğrayacağız. Öyle eve gideriz birlikte diye. Hadi kay anneciğim. Ama park bu saatte bayağı bir kalabalık oluyor. Hadi kay. Anneciğim kay. Şapkanı biraz kaldıralım mı? Sen hep havaya bakıyorsun. Hadi kay bakalım hadi.
Yo. Yeter o kadar.
Servet geldi. Şimdi biz de BİM'e geldik. Bir nugget alacağım. Nugget almak için geldim. Gelmişken de şöyle bir gezelim. Tabii yeni bir şey gelmemiştir de. Nugget alalım çıkalım ama.
Orada olabilir. Ha, oğlum da nugget istiyor.
Nugget mı istiyorsun Taner? Sen de dondurma ister misin?
Öbür dolapta kalmıştır ya. Getireyim ben bir tane.
İsterim diyor. Tamam bekle. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biz nugget aldık, BİM'e uğradık biliyorsunuz ki eve geldik. Zaten saat 6.30 oldu. Parkta da inanılmaz yoruldum. Artık bu saatten sonra yemekten sonra bir şey yapmayacağım için kapatmaya karar verdim dediğim gibi. Yalnız kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bu videoda değişik bir şey olsun dedim. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi koyar mısınız lütfen? Bakalım kaç kişi nereye ne kadar izledi, yani sonuna kadar izledim, bunu merak ediyorum. Konuşamadım da. Her neyse videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bay bay.